Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Ebrar Karakurt bizlerle, milli takım oyuncumuz. Kendisine bu yoğun antrenman ve maç programından bize vakit ayırdığı için öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim size. Geldiniz buralara kadar. <laughs> Çok sağ olun.
Beşinci set programında bu röportajı yayınlayacağız. Bu konuda aracı olan sevgili Savaş Eskigüle'ye de teşekkürlerimi iletmek istiyorum buradan. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben sondan başlamak istiyorum. Hong Kong'a geliş aşamasından. Futbola çok ilgilisiniz. Uçağınızın olduğu gün Şampiyonlar Ligi maçı vardı ve o maça <laughs> final biletiniz vardı.
Evet.
Ve e, uçağınız rötar yaptı dört beş saat.
Evet.
Eğer o rötarı daha önce öğrenmiş olsaydınız maça gidip oradan havaalanına geçer miydiniz acaba?
Ya zaten e, biz uçağın saatini tam olarak bilmiyorduk açıkçası. Bileti aldık ama biz uçağı sabah uçağı falan sanıyorduk. Çünkü genelde biz uzun yolculuklarımızı sabah uçuşlarıyla yapıyoruz.
Hı hı.
Ve arkadaşımla Zehra ile amacımız aslında maça gidip maçtan çıkıp havalimanına gitmekti.
Hmm.
Sonra ta ki menajerimize sorup uçağın saatinin sanırım iki miydi? O, o saatlerde bir şeydi. O saatte olduğunu öğrenince bir yıkıldık. Ben bayağı e, otelde ağlayarak izledim yani maçı giden. Bunu canlı izleyebilirdim falan gibisinden.
Bayağı son gün öğrendiniz siz de gidemeyeceğinizi.
Ya son gün değil de işte e, bir iki gün önce, maçtan iki üç gün önce öğrendim. Sonra uçak rötar yaptı. Dedim ki yani evet, kesinlikle daha ama risk olurdu.
Evet, bir dört beş saat rötar yaptı ve yetişebilirdiniz belki de.
Eğer gitseydim maça ve uçak rötar yapmamış olsaydı çok risk olurdu.
E, bazen uçaklar önceden haber veriyor, belki mesaj atıyorlar işte dört beş saat rötarımız olacak. Eğer öyle olsaydı ben, yani çok özel bir maçtı çünkü gerçekten İstanbul'da böyle bir şeyin olması, hani futbola çok ilgilisiniz.
Evet. Maçın sanırım ikinci yarısında falan mesaj geldi menajerimizden gruba. <laughs> O yüzden olmadı, olsun.
<laughs>
Yani bir dahaki Şampiyonlar Ligi finaline diyelim o zaman.
Bir yirmi yıl sonra denk gelir herhalde artık. E, bu arada soruları telefondan okuyorum. İzleyicilerimiz hani telefonla oynuyorum gibi düşünmesin, yanlış anlaşılmasın diye söylemek istiyorum. Hayatınızı İtalya'da ve Türkiye'de geçirdiniz. Bence ikisi de dünyanın en güzel mutfaklarına sahip. Şimdi Hong Kong'dasınız. Buralar biraz daha farklı lezzetleri olan bir yer. Burada neler yediniz? O konuda zorlandınız mı?
Ya aslında e, Çin'de genel olarak zorlanıyoruz ama burada zorlandığımızı söyleyemeyeceğim çünkü çeşit çeşit yemek çıktı. Ben deniz ürünlerini de seviyorum. Deniz ürünlerini sevdiğim için çok zorlanmadım. Sushi'yi daha iyi bekliyordum ama açıkçası. <laughs> Yani böyle Asya'ya gelince daha iyi bir sushi yiyebileceğimi düşünüyordum. Her sushi de bu arada sevmiyorum ama Ee, geçmiş Çin deneyimlerimize göre otelin de iyiliğinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Hı hı. Hmm.
Ee, buradaki, burada aç kalmıyoruz. Yani burada gayet keyfimiz yerinde.
Güzel. Çünkü bazı e, sporcular etkileniyor, mideleri kötü oluyor, alışamıyorlar.
Hı hı.
Yani zor bir, değişik bir ta- yemek lezzetleri var.
Ya bizim etkilendiğimiz şey bu klima olayları, dışarıdaki havanın çok sıcak olup oteldeki klimanın çok fazla açık oluşu.
Çok fazla.
Takımdaki bazı arkadaşlarımız da tabii ki rahatsızlandı bu durumda. Bunlardan biri de benim. <laughs> İlk iki gün bizim fizyoterapistimizi arıyorum ve sadece iyi değilim, iyi değilim diyordum. Ama şu an çok daha iyiyim, toparladım. Güzel, keyifli.
Teşekkür ederim. Birkaç yıl önce kurduğun ve bence çok değerli olan Ebrar Karakurt Akademi'den biraz bahsetmek ister misin?
Tabii ki isterim. Ee, benim hayalim de diyebilirim. Nike sporcusuyum, Nike'la çalışıyorum. Ve onlar bana ne yapmak istediğimi sordular bundan yıllar önce, ilk çalışmaya başladığımız zamanda. Ve ben de e, her şekilde imkanı ve durumu el vermeyen e, çocuklar için bir akademi, ücretsiz bir akademi kurmak istediğimden bahsettim. E, bu hayalimin e, gerçekleşmesi biraz zaman aldı. Ama şu an çok mutluyum bu hayalim gerçek olduğu için. Çünkü o güzel çocuklardan güzel mesajlar alıyorum. Akademiyle ilgili, e, yaptıkları antrenmanlarla ilgili, girdikleri derslerle alakalı ve kesinlikle bu şeylerin onları hayata hazırladığını düşünüyorum. Çünkü benim o yaşlardayken çok böyle bir fırsatım olmamıştı Balıkesir'de.
Evet.
Yani gidip de bir voleybolcu akademi açmamıştı. Ee, bunu da Balıkesir'de yapmayı da çok istedim. Balıkesir'de hem Balıkesirli olduğum için hem de İstanbul'a göre e, biraz daha az imkan olduğu için.
Hı hı.
Ama İstanbul oldu. Tabii ki salon durumuyla, antrenör durumu vesaire.
Hı hı. Evet.
Ee, ama büyütmeyi düşünüyoruz. Okullar sürekli değişiyor, e, sporcular değişiyor.
Hı hı.
Herkese dokunmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten bu yaptığımız şeyle ilgili gurur duyuyorum. Ve Nike'a ve Sosyal Ben'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu hayalimi gerçekleştirmemde e, ellerinden ne geliyorsa bana verdiler. Ve herkesi mutlu ettiler o çocukları.
Şu anda sadece İstanbul'da mı mevcut?
Evet ama e, ilerleyen yıllarda bu çok uzun bir proje zaten.
Hı hı.
E, şu yıllar arasında olacak ve bitecek gibi bir konuşma olmadı.
Evet.
E, olabildiğince devam edecek bir proje. İlerleyen yıllarda Türkiye'nin başka şehirlerine yayma gibi bir düşüncemiz var ama bu çok da mümkün olmayabilir.
Hı hı.
Ama tabii ki bunu istiyoruz.
E, insanlar bunu genelde sporculuk hayatlarının sonlarına doğru yaparlar. Sen henüz bunu e, sanırım yirmi yaşındayken başlattın. Bu konuda gerçekten özellikle tekrar tebrik etmek isterim ve teşekkür etmek isterim.
Ben çok teşekkür ediyorum. <laughs>
İtalya günleri nasıldı? Bu sezon Rusya'ya gideceksin, yeni bir maceraya atılıyorsun. İtalya'da muhteşem bir sezon geçirdikten sonra Avrupa kupalarında yer alamayan bir ülkeyi tercih etme sebebin nedir?
Açıkçası Avrupa'dan ayrılmak istemedim. Ee, Avrupa'da voleybol oynamak istedim. Ve İtalya benim için vakti dolmuştu artık İtalya'nın benim için. İtalya'da çok güzel iki sene geçirdim.
Ama her ligle ilgili, tabii ki her ligle ilgili değil ama iyi bir seviyede voleybol oynayabileceğim ve bundan verim alabileceğim her ligi denemek istiyorum. İleride Asya'yı da denemek istiyorum ama şu an bunun için çok erken gerçekten. Ve benim için e, Rusya opsiyonu çıktı ve ben de bu opsiyonu kullanmak ve değerlendirmek istedim.
Hı hı.
Hem Avrupa'da kalmak açısından hem de birazcık da e, yıllardır voleybolda ekol olmuş bir ülke Rusya ve onların da eğitim sistemlerini, antrenman sistemlerini görmek ve bilmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ligi çok merak ediyorum. Ee, birazcık yenilik aradım diyebilirim.
Hı hı.
Ve aldığım karardan da çok mutluyum. Çünkü bana iyi geleceğini düşünüyorum. Birazcık havalar soğuk olur ama herhalde.
<laughs> Evet, İtalya'dan sonra <laughs> bayağı soğuk olur.
<laughs>
Ee, bu soru çok soruldu özellikle sormam için. Uzun yıllar pasör çaprazı oynadıktan sonra smaçörlüğü denemek nasıl bir tecrübe tekrardan?
Um, güzel bir tecrübe. Kesinlikle güzel bir tecrübe. Çünkü e, burada kaç kişiyiz bir hedef doğrultusunda çabalıyoruz. Ve bu çabaladığımız hedefte ben köşe oynamam gerekirse köşe oynayabilirim diyebildiğim için kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü e, çok da kolay bir şey değil aslında. Yıllarca başka bir mevkide oynayıp daha sonrasında mevkini değiştirmek. Çünkü tamamen alışkın olmadığım bir şey ve bana doğruyu söylemem gerekirse sahada hala her şey çok garip geliyor. Ama e, kendimde bunu yapabilecek gücü ve yeteneği görüyorum. Ama insanların da şunu bilmesini istiyorum ki kimse bir günde pozisyon değiştirip o pozisyonda en en iyisini veremez. Bu benim için uzun bir süreç olacak ve uzun vadede en iyisini yapabilmeyi istiyorum. Ee, belki milli takım için köşe oynayacağım için milli takımda, köşeden denendiğim için e, kariyerimi de e, kulüp sezonlarındaki kariyerimi de köşe olarak devam ettirebilirim. Bunu da hatta antrenörümle konuştum. Ama bu sene bunu yapmak için çok geç çünkü sözleşmeyi imzalamıştık Rus takımıyla ve e, pasör çaprazı olarak imzaladım sözleşmeyi.
Hı hı.
E, ama ilerleyen yıllarda ne durum neye gösterir bilemiyorum. Ama heyecanlıyım. Bana bir şeyler katıyor. Tecrübeleniyorum. Ama gerçekten de çok zor. Yani kolay olduğunu asla takdir etmiyorum ve takdir etmiyorum diyorum, iddia etmiyorum. <laughs> Ve zamana ihtiyacım olduğu da çok aşikar. Ama şu an bu durumda takıma yardım edebilmek için en iyimi yapmaya çalışıyorum. Antrenörüm hangi pozisyondan denerse denesin.
Hı hı. Hı.
Ve aslında da çok mutluyum. Çünkü yeni şeyler denemeyi seviyorum. Ee, sadece Ee, insanlara şunu söylemek istiyorum pozisyon değişikliğimle ilgili. Ee, bana biraz zaman versinler ve neler yapabileceğimi gerçekten herkese göstereceğim. Emin olabilirler bundan. <laughs>
E, bu da yine çok soruldu. Şu anda milli takımda oda arkadaşın kim?
Aslı.
<laughs>
<laughs> Aslı, çok seviyorum Aslı'yı. Çok iyi bir arkadaşlığımız var. Ben ilk milli takıma geldiğimde iki bin on yedi idi sanırım. Ee, Aslı beni böyle diğer kızlarla kaynaştıran kişiydi. Çünkü Aslı'yı daha öncesinden de tanıyordum. Ve şu, o yıldan bu yıla her zaman ben de gerek abla olarak gerek çok yakın bir arkadaş olarak emeği vardır yani Aslı'nın bende. Ve çok da eğlenceli bir karakter zaten <laughs> bildiğiniz gibi. Çok eğleniyoruz odada. Ama tabii ki bizim odaya herkes geliyor bu arada. Yani dün akşam odamızı görmeniz lazım. Herkes, bizim tüm takım bizim odadaydı. Odamız birazcık yol geçen anı gibi ama bununla ilgili de mutluyuz.
Güzel. Hayatındaki kırılma anı sence nedir?
Eee, voleybol olarak mı söylüyorsunuz?
Genel hayatınla alakalı.
Genel hayatımda.
Yani voleybol da olabilir, sporculukla alakalı da olabilir. Eskiden başka sporları da denemiştin. Sonra voleybola evrildi.
Hı hı. Ya kesinlikle voleybolla yolumun kesiş-, kesişmesi benim için bir kırılma anı.
Hı.
Ama bunu daha da detaylandıracaksam ve tabii ki yani A milli takıma çağrıldığım yaz ve altyapı milli takımlarında iyi performans sergileyerek çağrılmıştım A milli takıma ve U yirmi üç milli takımına. Ee, iki bin on sekiz yazı benim için çok değerlidir çünkü hem U on sekizde oynadım hem U yirmi üçte dünya şampiyonu olduk. Daha sonrasında da A milli takıma yükseldim. Yani üç kategoride birden oynadım bir yazda. Ve benim için çok, e, ilginçti. Çünkü hiç A milli takıma yükselmeyi beklemiyordum diyebilirim. Ee, o yaz benim gerek performans olarak, e, gerek de birçok şeyde kırılma anım olabilir.
Peki hayatta neyi başarırsan manevi olarak tatmin olmuş hissedersin? Böyle tamam artık ya deyip böyle arkana yaslandığın o rahatlık anı vardır ya.
Ee, voleyboldan sonra, e, gerçekten kendi istediğim hayatı kendim için kurabilmişsem, e, tamam, şu an her şey çok yolunda ve voleybolda da elimden geleni yaptım. Voleyboldan sonrası için de gerçekten güzel ve sevdiğim bir hayatım var diyebilirsem benim içimin rahatladığı an olur yani gerçekten <laughs> uzun vadede.
Güzel. E, verdiğim bir röportajda e, sporcu olmanın en güzel yanlarından birinin dünyayı gezmek ve farklı kültürleri tanımak olduğunu söylemiştin. Şu an tabii daha çok gençsin ama ileride voleybolu bıraktığında böyle sırt çantanı alıp aylarca belki yıllarca dünyayı gezmek ister misin tek başına?
Kesinlikle bu benim hayalim zaten. Bu sene bir, e, zaman buldum. on beş gün gibi bir tatil zamanım oldu ki bu çok uzun bir süre aslında ve yıllardır başıma gelmeyen bir şey bu. on beş gün milli takım sezonuna başlamadan önce tatilim olması. Ve Avrupa'yı gezdim. Avrupa'da görmek istediğim şehirleri, daha önce gezme fırsatı bulamadığım şehirleri gezdim.
Hı hı.
Ve çok seviyorum ve gezgin gibi gezmeyi seviyorum. Böyle hostelde falan kaldım.
<laughs>
Bilerek kendime o deneyimi yaşatmayı falan istedim.
Aynen, ben aylardır hosteldeyim. yedi aydır hostel hayatı.
Ama bence çok farklı bir andı.
<laughs> Bazen sıkılıyor insan. Evet. Bazen yalnızlığı arıyor tabii insan ama.
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Altı kişiyle aynı odayı paylaştım. <laughs> Çok garipti. Ee, seviyorum ya. Ama milli takımdayken de tabii ki e, dünya göremiyorsun aslında. Yani farklı kültürü de tanıyamıyorsun çünkü otobüs camından dışarıya bakıyorsun.
Evet, onu da sö- onu da söyleyecektim aslında. Çok yoğun bir programınız var. Yani buraya geldiğiniz Hong Kong çok güzel bir yer. Ben üç haftadır buradayım.
Hı hı.
Ee, çok fazla gezme şansı bulamadınız.
Hiç dışarı çıkmadık ki.
Hiç, hiç yani, aynen yani. Ee, peki o gezdiğiniz zamanlarda sizi olumlu ve olumsuz anlamda en çok şaşırtan ülke ya da bir olay neresiydi acaba?
Evet. Ülke.
Ülke, şehir olabilir, olumlu ya da.
Ya ben ben İsviçre'de Montreux'u çok seviyorum. Gittiğim zaman bana huzur veren bir şey. Eskiden Montreux'de hazırlık turnuvalarımız olurdu. Son iki üç yıldır yok sanırım. Ee, orayı gerçekten çok beğenmiştim. Ben şeyi hiç unutamıyorum. Arjantin'e gitmiştik. Uçakla yirmi beş saat falan sürmüştü e, yanılmıyorsam. Ve ben çok küçüktüm oraya giderken, on yedi yaşındaydım sanırım. Orada böyle havanın yaz ayında gittik Dünya Şampiyonası için. Havanın yaz olmasını bekliyordum ve Arjantin'le ilgili herhangi bir araştırma yapmadım. <laughs> Gittim böyle, sanıyorum ki kısa kollarla falan dışarıda duracağız. Yaz ayı ne kadar soğuk olabilir falan. Arjantin bizim yaşadığımız şeyin tam tersini yaşıyormuş.
Evet.
Orada bir montla gezince dedim ki biz ne yaşıyoruz şu an?
<laughs>
Bu e, Arjantin'in şaşırdığım yanlarından biri olmuştu o mevsimsel olayı. Ama başka yok öyle.
Peki en çok görmek istediğin yerler nereler dünyada?
Ya ben Avrupacıyım biraz.
Avrupa.
Ya, çünkü rahat tatili de çok seviyorum. Asya'ya geldiğimde gerek yemek, tabii ki çok daha farklı bir kültür.
Evet.
Daha çok eğleneceğime de eminim eğer Asya'yı gezersem ama ya Avrupa daha biz gibi, daha böyle iyi geliyor bana.
Evet. Evet, pizza mı pide mi?
Neyli pide ve neyli pizza olduğuna göre değişir.
<laughs>
<laughs> Pide ya.
Pide.
Pide.
Kebap mı kokoreç mi?
Kebap.
Hangi kebap?
Adana.
Adana. Tek bir yemek yeme hakkın olsa bu ne olurdu?
Hmm, makarna.
Dümdüz makarna.
Düz makarna değil tabii ki de. <laughs> Ya e, İtalya'daki bütün makarnalar diyebilirim. Pesto soslu, ragu soslu makarnalar.
Hmm.
Sadece İtalya'yı çok özlüyorum bu konuyla ilgili.
<laughs> Değil mi? O konuda?
Çünkü burada yediğim makarna, Türkiye'deki makarnalar da tabii ki güzel ama İtalya'daki yediğim makarnalar apayrı bence.
Hmm.
Zaten buradan buradan bahsetmiyorum bile. Burada makarna yapmayı bildiklerini sanmıyorum.
<laughs> Burada pirinç daha çok.
<laughs>
Her yerde pirinçli yemekler var.
Evet.
E, guilty pleasure'ların neler?
O ne demekti?
E, yani böyle
Suçluluk mu?
suçluluk hissettiğin ama böyle yine de yaptığın böyle hoşuna giden böyle şeyler.
Hmm.
Böyle bunu yapmasam da olur ama böyle yapmayı da seviyorsun böyle.
Haylazlık gibi. Vallahi ne? Her şeyi dinliyorum ve dünyanın herkes tarafından en benimsenmeyen şarkısını dinlesem de bunu gururla dinlediğimi <laughs> insanlarla paylaşmayı seviyorum. O yüzden hiç böyle bir eee, şeyim yok. Yok yani.
Anladım. Ee, kaytar
Soruyu beğenmedim. Soruyu beğenmedim. Bulamadım çünkü yanıt bulamadım. <laughs>
kaytarma yalanın var mı? Varsa nedir?
Yok. Ee, bağcık bağlarım ama çok. Ama onu ilk kaytarma gibi görüyorlar ama ben bağcıklarımı çok sıkı bağlamayı seviyorum. Yani kimse kaytarma gibi görmüyor da aslında. Yani dışarıdan birisi beni izlese bir antrenmanda dört beş kere bağcık bağlıyorum ya da maçta üç dört kere bağcık bağlıyorum. Ya bu kaytarıyor mu falan diyebilirler ama çok sıkı bağlamayı sevdiğim için ve o biraz gevşediğinde tekrar bağladığım için on beş saniye geç girme oluyor mesela sahaya.
Mesela sosyal hayatında var mı? Mesela arkadaşlarına buluşacağın zaman işte buluşmak istemiyorsun.
Aa, o neler var neler.
<laughs> En çok kullandıkların.
Yani anlatamam. Yoldayım, geliyorum. Daha hazırlanmaya başlamamışım bile.
<laughs>
Hmm, ama mesela saat yedi diyoruz ya, kimse oraya yedide gelmeyeceğini biliyorum. En erken yedi buçukta gidiyorum ve ilk gelen yine ben olabiliyorum bazen. Ya İstanbul'da bir de trafikle ilgili yalan atması da çok kolay. Trafik vardı abi ya, geç kaldım. Şöyleydi böyleydi.
Tamam. Ee, Avrupa Yakası dizisi mi yoksa Gibi mi?
Gibi tabii ki. Tabii ki gibi.
Ya Gibi e, bir röportajında yine söylemiştim, bu fotoğraf Instagram'da fotoğrafların altına koyduğun caption'ları genelde Gibi'den alıyormuşsun. Hatta Gibi biterse <laughs> ne yazacağım bilemiyorum demiştin Gibi'de.
Evet, yeni sezon çıkarmıyorlardı ama yeni sezonu da izleyemiyorum şu an.
Evet, son sezon yayınlandı.
Bayağı geride kaldım. Ben bu akşam şimdi sizden sonra odaya çıkınca izleyeyim onu.
<laughs> Evet.
Aklıma şu an gibi replikleri geliyor sürekli.
E, spor mu klasik mi?
Spor. Ben giyinmeyi sevmiyorum zaten. Yani ben, bana kalsa her yere şort tişörtle gideyim bak. Düğüne bile şort tişörtle gideyim. Çünkü bana birazcık şey gibi geliyor ya. Şu seni şöyle görsün, şöyle beğensin diye şunu giymek zorunda değilim. Mesela niye pantolon giyiyor insanlar? Hiç rahat bir şey değil bence pantolon.
Evet.
E birazcık bu konuda şey, vurdum duymazım. Ve çok dalga geçer arkadaşlarım da benimle zaten. Yani yine mi şort tişört, yine mi şort tişört?
Ben de bu arada bugün pantolon giydim ama yedi ay sonra ilk kez pantolon giydim. Röportaj yapacağım diye. <laughs> Asya hep sıcak olduğu için pantolonu ben de hiç sevmiyorum.
Evet.
Sürekli şort terlik, sürekli şort terlik giyiniyorum.
Evet ya, bir de burada hiç çekilmez yani pantolon falan.
Bugün <laughs> imkanı yok yani gerçekten.
Yok klasik giyim, yok o yok bu.
Ee, en çok neye para harcıyorsun?
Yemek.
Yemeğe.
Yani kesinlikle yemek ve PlayStation'a biraz. PlayStation oyunlarını falan seviyorum.
Ee, ama en çok yemeğe para harcıyorum.
Hmm. Hangi oyunu oynuyorsun en çok PlayStation?
FIFA.
FIFA.
Yani ım, en çok FIFA'yı seviyorum. Şu gözlükler var ya, V R gözlükleri. Onlardan aldım. Sonra onların şu elle tutulan şeyleri var bir tane.
<clears throat> Joystick gibi.
O, ha, onu almayı unutmuşum. Bir sürü de içine oyun yükledik şeyle, V R'la oynanacak. Şu şeyler olmadığı için oynayamıyoruz. Tüm İtalya'da aradım şunları bulayım bulayım diye. Yok abi, hiçbir yerde yok. Ee, PlayStation'ımda zaten gitmişim şeyde unutmuşum. İtalya'da arkadaşımın bavulunu unutmuşum. Çok sinirliyim. Aylardır PlayStation oynayamıyorum. Aylardır değil de Türkiye'ye geldiğimden beri oynayamıyorum. Hatta bazen arkadaşlarımın evine PlayStation var diye gidiyorum yani. FIFA oynayabilmek için gidiyorum.
<laughs> Hangi takım alıyorsun FIFA'da genelde?
Ya ben genelde Beşiktaş'ı alıp Şampiyonlar Ligi falan oynatıyorum. <laughs> Şampiyonlar Ligi finali oynatıyorum.
Vay.
Kariyer modundan başlıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynatıyorum Beşiktaş'ı.
Evet. E, maça çıkmadan önce kendini nasıl motive ediyorsun? Kendini böyle e, bir totemlerin var mı yani çıkmadan önce ya da dinlediğin bir müzik vesaire gibi?
Yok ama e, maçtan önce gergin olup olmadığımı ya da o maçı ne kadar iyi oynayıp oynayamayacağımı artık anlamaya başlıyorum. Yani hissediyorum. Atıyorum bir gün uyanıyorum süper enerjim, diyorum ki bu maçta çok iyi oynayacağıma eminim yani. Kalkışımdan belli o gün. Bir gün de böyle mutlu olmaya çalışıyorum. Modumu yükseltmeye çalışıyorum. Güzel şarkılar dinlemeye çalışıyorum ama o modum gelmiyor bazen. Hissedebiliyorum artık ama herhangi bir totemim yok. Yani büstiyerim var, çok sevdiğim, onu giyerim. Çok rahat olduğu için ama yani şanslı olduğu için değil.
Hı hı. Hı hı.
Çok rahat birkaç büstiyerim var. Maçlarda hep o büstiyerleri giyerim.
Hı
Ee, bu kadar.
hı. Kendini motive ettiğin cümleler nelerdir? Genelde bu hani böyle al <laughs> Onu ben de moralim bozulduğunda gerçekten <laughs> açıp izliyorum.
Senin gücün ve sevgin de var. <laughs>
<laughs> Hatta bunu da koyarım belki şeyde <laughs> videonun arasına.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Motive ettiğim kendime öyle spesifik bir cümle yok açıkçası. Motivasyon cümlelerini severim ama motivasyon cümlelerini kendime söyleyince de motive olmam yani.
Evet, insanlar da biraz sıkıldı.
<laughs>
Her yer böyle artık motivasyon cümleleri kaynıyor.
Evet, bence de.
İşte her bir, bir cümle söyle bizi baştan yarat gibi şeyler, bunlar çok da başarılı olmuyor ama artık.
Sen şunu başarabilirsin falan.
Aynen sen.
Ne alaka yani? Niye yapıyorsunuz böyle bir şeyi? Bir de onu severek izliyorlar. <laughs>
<laughs> Kavgaya girecek olsan takımdan yanına kimi alırdın?
Um, düşünmem lazım. Kimi alırdım? Gizem ablayı alırım. Gizem Örge. O var ya kesin çok iyi kavga eder. Ya eminim, hiç kavgasını görmedim de.
Bir de Kübi'yi alırdım. Kübi de iyi kavga eder gibi. O tayfa iyi kavga eder gibi düşünüyorum.
Hmm. Evet, sporla ilgilenmiyor olsaydın hangi mesleği yapmak isterdin? Var mı kafanda bir şey?
Ya ben sporla ilgilenmiyor olsaydım muhtemelen hiçbir şey yapamazdım ya. <laughs> Çok açık ve net söylüyorum. Hiçbir şey yapamazdım gibime geliyor. Bu sporla ilgilenmiyor olsaydım başka sporla ilgileniyor olurdum ama. Ya yine bir yerde amatör de olsa spor yapardım ama yani kesinlikle.
Belki bunu söylersin diye voleybol demeyip spor olarak genel anlamda sormuştum ben de.
<laughs>
Evet. Evet, doksanlar müziğini çok seviyorsun. O zamanlardan ve şimdi günümüzde de en çok sevdiğin, dinlediğin Türkçe sa- Türk sanatçılar kimler?
Ya Çelik çok severim. Yaşar severim. Kumralım'ı çok severim. Mirkelam severim. Ya benim için doksanlar çünkü Balıkesir, Cunda.
Evet.
Ve oralara gittiğimde gerçekten huzur buluyorum. Biraz böyle yaşlı gibi takılıyorum Balıkesir'de. <laughs> Gerçekten yaşlı gibi takılıyorum. Arkadaşlarım Çeşme'ye falan gidiyor. Ben yaz Balıkesir'e gidiyorum Ayvalık'ta. Keyifli oluyor.
Bu arada az önce Gibi dizisi konusu açıldığında sormayı unuttum. Ee, böyle sevdiğin diziler neler? Böyle komedi olur, drama tarzı olur. Böyle neleri böyle defalarca izlediğin ya da çok etkilendiğin diziler hangileriydi?
Ee, ben ya ben dizileri izlediğim, izledikten sonra isimlerini unutuyorum. Yani böyle bir problemim var. Kimseye de dizi öneremiyorum bu yüzden unuttuğum için. Ama böyle benim modumu yükseltecek çerezlik yirmi yirmi beş dakikalık komedi dizilerini seviyorum.
Hı hı.
Ya çünkü atıyorum idman arası yatakta yorgun argın yatıyorum zaten. Ve açınca beni en azından tebessüm ettirebiliyor ya da bir kahkaha patlattırabiliyor gibi de aynı şekilde. Beni güldüren komedileri seviyorum. Modern Family'yi çok seviyorum. Ya da How I Met Your Mother. How I Met Your Mother bana göre komedi değil bu arada. Gerçekten çok duygulanıyorum How I Met Your Mother izlerken. Korku filmi çok severim. Çok severim korku filmlerini. Bütün korku filmlerini çok severim ama böyle cinli minli değil.
Hı.
Bayağı vurdulu kırdılı, katilli muatilli.
Var mı aklına gelen bir film, dizi?
Ee, ismi neydi? Nasıl bak unuttum yine, yine unuttum. Ya belgeselleri seviyorum. Bu Amerika'daki seri katil belgesellerini falan çok seviyorum.
Aa evet, onlar gerçekten çok.
Dahmer en son izlediğim. Bu, bu yani.
Hı. E, doksan dokuz numarayı tercih etme sebebin nedir?
Sahaya son çıkma. O kadar gereksiz bir sebebi var ki aslında yani. Benim için harika bir anlamı yok doksan dokuz numaranın. dokuzu seviyorum.
Hı hı.
dokuz uğurlu sayım. iki dokuz. iki kat uğur. <laughs>
<laughs>
Bir de sahaya son çıkan olmayı seviyorum. Yani mesela sayılıyor takım.
Hı. Hı hı.
Sahaya liberolar tabii ki en son çıkıyor da. Böyle libero'dan bir önce çıkmayı çok seviyorum. O da doksan dokuzda zaten mecbur öyle çıkıyorsun.
Hı.
<laughs> Ama iyi ki forma numaraları artık doksan dokuza kadar oldu. Çünkü eskiden yirmi ikiye kadardı galiba.
Hı.
Ee, seviyorum. Bu şekilde.
Sorularım bu kadardı. Eklemek istediğin bir şeyler varsa.
Yok. Ee, teşekkür ederim. Sizlere çok teşekkür ederim.
Güzel miydi sorular?
Çok eğlenceliydi.
<laughs>
Ben çok eğlendim söyleyeceğim. <laughs> Ee, umarım güzel izlenir. Bu kadar. Çok sağ olun her şey için.
Ben çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Geldiniz buraya kadar zahmet ettiniz. Sağ olun.
Ee, Ebrar Karakurt bugün bizlerleydi. Kendisine gerçekten tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aslında çekmemişiz falan. <laughs> Aslında başladım asmayı unutmuşsun.